Merhaba. Cumhuriyet'in ilanının doksan dokuzuncu yıl dönümünde idrak ettik. Daha doğrusu Cumhuriyet adı altında ilan edilen rejim. Aslında o e, döneme baktığımız zaman, uygulamalara baktığımız zaman, kurulan rejime baktığımız zaman, o rejimin niteliğine, işleyişine baktığımız zaman Cumhuriyet'in ifade ettiği, etmesi gereken manaların çok uzağında olduğunu görüyoruz. Neden? Bir tek parti rejimi, tek adam rejimi, şeflik rejimi, muhalefetin tamamen susturulduğu, muhalif basının tamamen tasfiye edildiği ve tek partiye dayalı bir sistemin tesis edildiği bir dönem. Üstad Bediüzzaman'ın Cumhuriyete, istibdad-ı mutlaka Cumhuriyet namı verilmiş diye ifade ettiği bir rejim. Şimdi tek adam rejimiyle, tek parti rejimiyle Cumhuriyet olur mu? Olur ama isimden ve resimden ibaret olur, yine Üstad'ın ifade ettiği gibi. İsimden ve resimden ibaret bir cumhuriyetin de gerçek anlamda bir cumhuriyet olamayacağı gayet açık. Şimdi dünyada kendisine cumhuriyet adı veren birçok rejim var. Suriye'den Libya'ya, eski Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği, Demokratik Alman, Doğu Alman Cumhuriyeti vesaire filan dağılan, tarihe karışan bir kısmı. Ama gerçek anlamda Cumhuriyet'le hiçbir alakaları yoktu. Ve şimdi Cumhuriyet dediğimiz zaman neler olması lazım? Üstad'ın ikinci Meşrutiyet döneminde meşrutiyet için ifade ettiği ve daha sonra Cumhuriyet olarak güncellediği tarife baktığımız zaman adalet, meşveret ve kanunda inhisar kuvvet diyerek üç esastan bahsediyor Üstad. Adalet, en başa adalet, sonra meşveret, sonra kanunda inhisar kuvvet, kanun hakimiyeti, kuvvetin kanunda olması. Şimdi baktığımız zaman adalet diyoruz ve Cumhuriyet'in o anlamda tek parti rejimiyle, tek adam rejimiyle Cumhuriyet adı altında kurulan rejimle adaletin de çok çok uzağında kalındığını görüyoruz.
Ve Üstadın yine çok altını çizerek ifade ettiği bir şey var. Hürriyet, hürriyet şer'iye. Adalet, hakiki adalet ve hürriyet şer'iye. Hakikat adalet ve hürriyet şer'iye. Asr-ı Saadet'teki e, modeli, dindar cumhuriyet modeli olarak ifade ederken ve Hulefai Raşidin'i hem halife hem reis cumhur olarak nitelerken, hakikat adaleti ve hürriyet şer'iyeyi taşıyan manayı dindar cumhuriyetin reisleriydiler diyor Üstad. Demek ki adalet ve hürriyet yoksa orada gerçek anlamda bir cumhuriyetten söz edebilmek mümkün değil. Geliyoruz bugüne. Cumhuriyetin, Cumhuriyet adı altında ilan edilen rejimin doksan dokuzuncu yıl dönümünü idrak ettiğimiz bugün, Türkiye, iki bin yirmi iki Türkiye'si yine otuzların, yirmili yılların sonlarında kurulup otuzlu yıllarda iyice tahkim edilen tek parti ve tek adam rejiminin güncellenerek bugüne taşınması, taşındığı bir tablo ile karşı karşıya olduğumuzu görüyoruz. Görünüşte çok parti var ama uygulamada tek parti ve tek adam dayatması etkili ve kuvvetler ayrılığı prensibi uygulanmaz durumda. Ondan çok çok uzaklaşılmış durumda. Devletin üç temel erki, yasama, yürütme, yargı tamamen tek adam rejiminin kontrolünde. Ee, adalet dediğimiz zaman adaletin şartı yargının bağımsız ve tarafsız olması. Bağımsız da değil, tarafsız da değil bugünün sisteminde yargı. Yüksek yargı organları dahil mahkemeler tamamen tek adam rejiminin baskısı ve kontrolüyle işliyor. Bundan rahatsız olan yargı mensupları var ve adaletin, hukukun gereğini yapma gayreti içerisinde olanlar var. Ama ciddi manada zorlanıyorlar. Bu da işin gözden kaçırılmaması gereken bir boyutu. Bağımsız olmayan bir yargı, tarafsız olmayan bir yargı adalet dağıtamaz. Ve yargıdaki siyasi kadrolaşma, sulh ceza hakimliklerinden İşte savcılıklardan, ağır ceza mahkemelerinden, Yargıtay'dan, Danıştay'dan, Anayasa Mahkemesi'ne varıncaya kadar bütün yargı kademelerinde siyasi bir kadrolaşma gerçekleşmiş durumda ve bunun sonuçlarını hukuka uymayan kararlarda görüyoruz. Özellikle yaşadığımız süreçte. Ve bu kararlar Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nden dönüyor. Çünkü Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi evrensel hukuk kriterlerine göre çalışan bir mahkeme ve bizim bu süreçte tamamen uzaklaştığımız hukuk kriterlerine uygun şekilde kararlar veriyor ve buna uymayan kararlar içinde hak ihlali hükmediyor, tazminata hükmediyor. Ve meclis bilhassa meşveret olarak ifade ettiği üstadın mananın hayata geçirilmesi noktasında son derece önemli. Milletin kalbi mesabesinde olan bir kurum. Ve yine üstadın mebus hürdür, hiçbir tesir altında olmamak gerektir diye ifade ettiği milletvekillerinin şahsiyetli, hiçbir baskı alma, altında olmadan vazifelerini yapabilmeleri gereken bir kurum. Ama tek adam rejiminde iktidar partisi üzerinden seçilen milletvekilleri yine ağır bir vesayet altında, baskı altında hür iradelerini kullanamıyorlar. Ve bu sistemde meclisin hem yasama fonksiyonu hem denetim fonksiyonu neredeyse işlemez halde. Ve çıkan kanunlarla Cumhurbaşkanı kararnameleri kıyaslandığı zaman Cumhurbaşkanı kararnamelerine ağır bastığı gözüküyor. Ülke kararnamelerle yönetiliyor. Ve bu kararnamelerin de birçoğu e, yapılan yanlışları düzeltmek üzere çıkarılan, aceleyle, yeterince üzerinde çalışılmadan, müzakere edilmeden çıkarılan kararnamelerdeki yanlışları düzeltmek için yeni kararnameler çıkarılıyor. Bu işin ciddiyetini de ortadan kaldırıyor. Ama bunları sorgulayacak etkili, güçlü bir kamuoyu denetimi de maalesef olmadığı için böyle bir gidişat devam edip gidiyor. Yargının da yine denetim fonksiyonu var aslında ama bu fonksiyon da tek adam rejimiyle işlemez hale gelmiş durumda. Ve kanun hakimiyeti. Kanun çıkarma çok ciddi bir iştir. Bütün toplumu ilgilendiren, toplumun genel gidişatını ilgilendiren düzenlemeler. Buralarda da yine iktidarın, iktidar grubunun meclisteki tepeden veren, verilen talimatlara göre ve torba yasalarla yola devam ettiği bir tablo ile karşı karşıyayız. Torba yasa gene kanun yapma ciddiyetiyle hiçbir şekilde bağdaşması mümkün olmayan bir uygulamanın ifadesi. Birbiriyle hiçbir ilgisi olmayan maddeler torba yasaya tıkılarak oradan e, işte kanun çıkardık denilip yürürlüğe konuluyor. Ve bunun meydana getirdiği sıkıntıları da bütün ülke hep beraber çekiyor. Ve hürriyet. Bu rejimle maalesef demokrasi, hak ve hürriyetler noktasında da çok çok geriye gittik. Son çıkarılan sansür kanunu bunun en son örneklerinden biri. Basın hürriyeti ağır baskı altında, medyanın büyük çoğunluğu iktidarın kontrolü altında ve kontrol altına alınamayan bağımsız medyada türlü baskılarla susturulmaya, tasfiye edilmeye çalışılıyor. Yeni Asya'nın bin güne yakındır resmi ilan hakkının gasp edilmesi ve bir kısmımıza, bir iki kişimize verilmiş olmasına rağmen büyük bir ekseriyetimizin basın kartlarının hala yenilenmemesi, gri pasaport hakkımızın gasp edilmesi ve yargı tacizleriyle rahatsız ediliyor olmamız, bunun yanında son dönemde pek görülmemiş olsa da özellikle geçtiğimiz dönemlerde çok seviyesiz bir troll saldırısına, saldırılarına ve algı operasyonlarına, iftiralara maruz kalmamız bunun örnekleri. Ve S T K'lar yine suskun, üniversiteler suskun. Üniversiteler artık bilim üretemez halde. Ve ehliyet, liyakat yok ortada ve atamalarda tamamen partizanca bir yaklaşımla hareket ediliyor. Bütün bunların ortaya çıkardığı sonuç ülkenin her alanda kötüye gittiği bir tabloyu gösteriyor. Cumhuriyet'in doksan dokuzuncu yılında Türkiye'nin başına musallat edilen bu tek adam rejimi Türkiye'yi böyle bir tablonun içerisine sürükledi. İşte bundan bir an evvel çıkabilmek lazım. Cumhuriyet'in yüzüncü yılına bu tabloyla girmemek lazım. Cumhuriyet'in yüzüncü yılında Cumhuriyeti gerçek anlamına uyan bir yapılanmayla, bir demokratik e, düzeltme, tamir ve yükselme hamlesiyle karşılayabilmemiz lazım. Bunun için de altılı masa başta olmak üzere toplumun bütün kesimlerine çok kararlı bir mücadeleyle bu işe sahip çıkma görev ve sorumluluğu düşüyor. Türkiye Cumhuriyetini gerçek anlamına kavuşturmalı, demokrasiyle taçlandırmalı, hukuku, adaleti, yerlerde sürünen hukuku ve adaleti yeniden e, işler hale getirmeli, meclisi şahsiyetine ve fonksiyonuna yeniden kavuşturmalı, medyayı hür medya olma niteliğine yeniden kavuşturmalı, üniversiteler gerçek kimliğini bulabilmeli, hürriyetle bu mümkün birinci derecede, ehliyet ve liyakatle mümkün aynı şekilde ve gerçek anlamda bir cumhuriyete e, erişebilmeli diyerek yayınımızı tamamlayalım. Yorumlarınızı alttaki yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Özel sorularınız olursa sosyal medya hesaplarımıza mesaj olarak gönderebilirsiniz.